Eşit karelere ayrılmış düzlem üzerinde elektrik yükleri Q K, Q L, Q M olan K L M noktasal cisimleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. M cisminde uygulanan bileşke elektriksel kuvvet vektörü şekildeki gibi olduğuna göre K ve L cisimlerin yüklerinin büyüklüklerinin oranı Q K bölü Q L kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar etkileşim doğrultusunda K ile M arasındaki kuvvet yatay doğrultu olmuş olacak. O halde M'nin yüküne artı Q dersem böyle bir bileşkenin olabilmesi için K'nın M'yi bu doğrultuda arkadaşlar bir birim şiddetinde itmesi lazım. Yani demek ki F kuvvetimiz birinci yüklü cisim için K için konuştuğumuzda sağa doğru bir birim olması lazım. L için de böyle bir bileşkenin olabilmesi için kendine doğru arkadaşlar iki birim şiddetinde bunu çekmesi lazım. O zaman bunun yükünü artı dediğimizde L'nin yükü arkadaşlar eksi çıkmış oluyor. Şimdi her birisinin şiddetlerini düşünerek yüklerin şiddetlerini bulmaya çalışalım. F bir için F bir eşittir bir birim şiddetinde ve Q K ile Q M arasındaki ilişkiyi yazıyorum. K çarpı Q K çarpı Q M bölü aradaki uzaklığın karesi iki, dört, dördün karesi on altı. Şimdi geçelim ikinci yükümüze. Q L ile Q M arasındaki etkileşimde iki birim şiddetinde kendine doğru çekmiş ve K çarpı Q L çarpı Q M bölü aradaki uzaklığın karesi üçün karesi arkadaşlar dokuz. Burada taraf tarafa oranladığımızda karşımıza bakın ne çıkıyor arkadaşlar? birin iki oranı Q K'nın on altıya bölümünün Q L'nin dokuza bölümüne oranı. Buradan da işleme devam edersek karşımıza arkadaşlar on altı bölü on sekiz. Yani buradan da karşımıza oranlarsak iki ile sadeleştirdiğimizde sekiz bölü dokuz çıkar. Yani cevap Q K bölü Q L oranı sekiz bölü dokuz, yani B seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz. O noktasından ipek ipliklerle asılan elektrik yüklü X, Y, Z küreleri şekildeki gibi dengelidir. Küreler arasında kütle çekim kuvvetleri önemsenmediğine göre aşağıdakilerden hangisi değişirse X, O, Z açısı değişmez şeklinde sorulmuş. Açımız arkadaşlar burası. X, O, Z dediği yer burası. Burası değişmez. Şimdi X'in elektrik yükü. X'in elektrik yükü değişirse arkadaşlar aralarındaki etkileşim elektriksel kuvvet değişecek. Buna bağlı olarak artacak veya azalacak. Y'nin elektrik yükü. Y'nin elektrik yükü arttığında da azaldığında aralarındaki etkileşim kuvveti artacak veya azalacak. Ona göre açı artacak veya azalacak. Olmaz. X'in kütlesi. X'in kütlesi arkadaşlar artırırsak ne yapacak? Ağırlığın etkisiyle sağ tarafa doğru hareket edecek. Açıyı azaltmaya çalışacak. Yani X'in kütlesi burada etkili bir faktör. Y'nin kütlesi. Y'nin kütlesi arkadaşlar etkili değil. Çünkü ağırlığı yerin merkezine doğru olmasından dolayı. G Y'nin Bir tork etkisi yok. Tork etkisi olmadığı için de yanlardakilerin kütleleri önemli. Çünkü ipteki gerilme kuvvetlerin buradaki açıyı artırmasını veya azaltmasını sağlıyor. Ama Y'nin buradaki ağırlığı düşey doğrultu olmasından dolayı dengeyi bozabilecek bir konumda değil. Zaten düşey doğrultuda, yani sağ ve soldakilerin etkileşimleri Y için eşit şiddette ve zıt yönde olduğundan birbirlerini götürmüşler. Düşeyde ağırlığı da ip gerilmesini dengelemiş. O halde arkadaşlar Y'nin ağırlığının kütlesinin artması veya azalması buradaki açıyı etkileyen bir faktör değildir. Cevabımız D seçeneği olmalı. Z de aynen X gibi arkadaşlar. Z'nin ağırlığının kütlesinin artması buradaki açıyı ona göre artarsa azalır, azalırsa artar şeklinde değiştirecek. Yani Z'nin kütlesi de burada değiştirir olayı. Cevap D seçeneği olmalı. Elektrik yükleri artı Q olan iki noktasal cisim eşit karelere ayrılmış düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K noktasındaki bileşke elektrik alan E olduğuna göre L ve M noktalarındaki bileşke elektrik alan için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir noktadaki elektrik alan bulunurken o noktada artı bir birim yük olduğunu kabul ediyorduk. O zaman arkadaşlar buradaki artı Q artı bir birimi etkileşim doğrultusunda itecek. Yine buradaki artı Q da artı bir birim yine etkileşim doğrultusunda bu şekilde itecek. Ve bu ikisinin bileşkesi bize E elektrik alan şiddetini veriyormuş arkadaşlar. Metinde bunun E olduğu belirtilmiş. Peki benzer bir durum arkadaşlar, simetrik bir durum. M noktası içinde geçerli değil mi? Bakın uzaklıkları aynı. Gördüğünüz gibi yük miktarlarımızda aynı yükler etkileşim yapıyorlar ve M noktasını buradaki artı Q iterken diğer taraftaki artı Q da bu şekilde itmiş olacak ve İkisinin bileşkesi yukarıdaki E şiddetinde olmuş olacak ve yönü ise aşağı yönde olmuş olacak. Sadece yönü değişecek arkadaşlar. Bu yönde bir elektrik alan oluşmuş olacak. O zaman arkadaşlar M'deki elektrik alana ters yönde E diyeceğiz. Ters yönde E şiddetinde diyeceğiz. Gelelim L noktasına. L noktasına artı Q bu yönde bir etki yapıyorsa diğeri de eşit şiddette ve zıt yönde bir etki yapacağından dolayı bunların ikisi eşit şiddette ve zıt yönde birbirlerini yok edecek. Çünkü elektrik alan vektörel bir büyüklük. L noktasındaki elektrik alan da sıfır olmuş olacak. O zaman E L'ye de arkadaşlar sıfır dediğimizde ikisini sağlayan C seçeneğimiz burada doğru cevaptır diyeceğiz. Yani burada işlem yapmanıza gerek yok. K ile M simetrik bir yapıda olduğu için sadece yönü değişen bir elektrik alana ulaşıyorsunuz. Ama L noktasında da bileşke elektrik alan sıfır olduğu için orada yine işlem yapmadan C seçeneğine ulaşabiliyorsunuz.
Kütlesi ihmal edilen yalıtkan bir iple tavana asılan elektrik yüklü cisim düzgün bir elektrik alan içerisinde şekildeki gibi dengede durmaktadır. Cismin elektrik yükü değiştirilmeden, elektrik yükü değiştirilmeden niceliklerinden hangileri tek başına artırıldığında ipin düşeyle yaptığı alfa açısı artar? Arkadaşlar elektrik alan artıdan eksi olmasından dolayı burada artı yükler var gibi, burası da eksi yük gibi düşündüğümüzde tabi paralel levhalar olabilir düzgün bir elektrik alan olduğu için. Buradaki yüklü cisme bu yönde bir elektriksel kuvvet uygulanmış. Buna F E dediğimizde haliyle bunun da arkadaşlar artı kısma doğru elektriksel kuvvet uygulandığı için eksi yüklü olduğunu anlarız. Yine ağırlık da yerin merkezine doğru olmasından dolayı M G de aşağı yönde ve bu ikisinin bileşkesi arkadaşlar burası alfa ise buradaki açı sayesinde ip gerilmesi tarafından dengede tutulmuş oluyor. E şimdi ağırlığı artırırsanız bu sefer açımız bu tarafa doğru cisim hareket ettiği için azalıyor. Elektriksel kuvveti artırırsak da açımız artmış oluyor. Biz açıyı artırmaya çalışıyoruz. O zaman demek ki arkadaşlar ya elektriksel kuvveti artıracağız ya da ağırlığı azaltacağız. Azaltacağız. Buna göre hangileri tek başına artırıldı diye, diye sorduğu için demek ki elektriksel kuvvetin artırılması gerekiyor. Q V bölü D ifadesine e, şimdi bir göz atalım. Cismin kütlesi. Yok. Cismin kütlesi artırılırsa arkadaşlar alfa açısı azalacak, olmaz. Gelelim elektrik alanın büyüklüğü. Bu elektriksel kuvveti Q çarpı E şiddetinde de arkadaşlar yazabiliyorduk. O zaman elektriksel alanın büyüklüğü artarsa F elektriksel kuvvetimiz artacak ve açıyı artırmış olacak. Bu da olur. İpin boyu. İpin boyunun arkadaşlar bu elektriksel kuvvet ve ağırlık etkisine hiçbir etkisi olmadığından dolayı ipin boyu önemsizdir. Ne için? Açı için önemsizdir. Ondan dolayı da arkadaşlar cevap B seçeneği olmalı diyeceğiz. Şekilde K L M noktalarına elektrik yükleri sırasıyla artı iki Q, artı Q, artı üç Q olan noktasal cisimler konulmuştur. Buna göre sistemin elektriksel potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D şeklinde olur şeklinde sorulmuş arkadaşlar. Bakın böyle bir sistemin potansiyel enerjisi bulunurken ikişerli olarak bunlar birbirine itme etkisi uyguluyorlar ve bu itmelerden kaynaklanan bir enerji depolanmış burada. O halde arkadaşlar elektriksel potansiyel enerjiler sırasıyla K L, L M ve K M arasındaki etkileşimden yararlanıp artı diyorum. K çarpı Q bir çarpı Q iki iki Q kare bölü aradaki uzaklık D dediğimizde artı L ile M arasındaki etkileşim K çarpı üç Q kare bölü aradaki uzaklığımız iki D olmuş oluyor. Artı K ile M arasındaki etkileşim K çarpı altı Q kare bölü aradaki uzaklığımız üç D olunca buraya iki dersem burası bir buçuk, burası iki yaptığı için potansiyel enerjimiz burada iki, iki, dört, bir buçuk da burada yaptı beş buçuk, yani on bir bölü iki tane K çarpı Q kare bölü D olur. Yani cevap E seçeneği doğru cevaptır deriz.
Düzgün E elektrik alanının olduğu bir ortamda elektrik yükü artı Q olan bir cisim aşağıya doğru sabit hızla hareket ediyor. Buna göre cismin kütlesi aşağıdakilerden hangisine eşittir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir cismin sabit hızla gidebilmesi için net kuvvetinin sıfır olması lazım. Çünkü sabit hızla gidince ivme sıfır ya, ivmeyi sıfır yapan da net kuvvetin sıfır olması. O halde arkadaşlar ağırlık yerin merkezine doğru M G ise bakın elektrik alanlı bir bölgedeler. Elektrik alan artıdan eksiye doğru olduğu için bu yükümüz de artı yüklü olduğundan dolayı elektrik olan alan buradaki elektrik yüklü cisme yukarı yönde bir elektriksel kuvvet uygulayacak ve bu elektriksel kuvvet cismin ağırlığına eşit olduğu için cisim sabit hızla hareket edecek. Çünkü net kuvvet sıfır olduğunda iki ihtimal vardı. Bir, cisim duruyorsa durgunluğunu koruyordu ama hareket halinde ise sabit hız hareketine devam ediyordu. O zaman Q çarpı E'yi yani cisme uygulanan elektriksel kuvveti yazdım. Eşittir M G dediğimizde M'i çekersek kütleyi sormuşlar. Q E bölü yer çekim ivmesine eşit olur. Q E bölü G de A seçeneğini bize gösterir diyeceğiz. Elektrik yükleri sırasıyla eksi Q ve artı altı Q olan noktasal K ve L cisimleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. M noktasının elektriksel potansiyeli V olduğuna göre N noktasının elektriksel potansiyeli kaç V olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar M noktası için konuşuyoruz. M noktasındaki potansiyele V demişiz. Hem eksi Q'nun hem artı altı Q'nun bu noktada oluşturduğu potansiyel eksi K çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız D artı K çarpı altı Q bölü aradaki uzaklığımız iki D dediğimizde arkadaşlar burası eksi bir, burası artı üç olduğu için artı iki yaptı. iki tane K çarpı Q bölü D'ye biz V demişiz. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar N noktasına. N noktasındaki potansiyeli V üssü diyorum. Eksi Q'nun yaptığı eksi K çarpı Q bölü aradaki uzaklık iki D artı altı Q'nun yaptığı K çarpı altı Q bölü aradaki uzaklığımız bir D. Burası yarım, eksi yarım. Burası da arkadaşlar altı olduğu için o burası ne yaptı arkadaşlar? beş buçuk yapmış oldu. Yani on bir bölü iki tane K Q bölü D yapmış oldu. O zaman arkadaşlar N noktasının potansiyelini V üssünü V cinsinden soruyor. Bunun kaç katıdır? on bir bölü dört katıdır arkadaşlar. O zaman on bir bölü dört tane V dediğimizde cevap B seçeneği burada doğru olur diyeceğiz. Birbirlerine paralel iki iletken levha bir üretece bağlandıktan sonra K noktasından elektrik yükü artı Q olan noktasal bir cisim serbest bırakılıyor. Sürtünmesi yatay düzlemde hareket eden cismin ivmesi A, L noktasına çarpma hızı V ve L noktasına ulaşma süresi T oluyor. Buna göre levhalar arasında D uzaklığı küçültüldüğünde A, V, T için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar levhalar arasındaki uzaklığı azaltıyoruz. Yani şöyle yapalım. L levhasını buraya çektiğimizi düşünelim arkadaşlar. Bu şekilde bir hareket ettirelim.
Şimdi ilk önce ivmeden başlayalım. İvme. Arkadaşlar yüklü paralel levhalar arasında ivme kayınvalidem yardımıyla yani Q V bölü D M yardımıyla bulunuyordu. O zaman arkadaşlar bakın yükte herhangi bir değişiklik var mı? Yok. V'de herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Potansiyel fark değişmedi. Yine aynı üreteç var. Peki kütlesinde bir değişiklik var mı? Yok. O zaman D ne yaptı arkadaşlar? Levhalar arasındaki uzaklık azaldığı için burada ivmesi arttı. İvmesinin arttığını bulduk. Şimdi gelelim L noktasına çarpma hızına. Şimdi burada elektriksel kuvvetin yaptığı iş cisme kinetik enerji olarak yansıyordu. O zaman arkadaşlar bu eşitliği yazalım. Yük çarpı iki nokta arasındaki potansiyel fark. K'dan L'ye gittiğimiz için V K L eşittir diyorum. Neye? bir bölü iki M V kareye. Peki arkadaşlar cismin kütlesi değişti mi? Hayır. İki levha arasındaki potansiyel fark değişti mi? Değişmedi çünkü üreticimiz aynı. Levhaları yaklaştırdığınızda levhalar arasındaki potansiyel farklı bir değişme olmaz. E, yükümüz değişti mi? Hayır. O zaman burada hızımız değişmedi. Ve değişmez yazalım. Değişmez. Sonra arkadaşlar T'ye bakalım. T büyüklüğü için konuşuyoruz. Arkadaşlar e, burada ivmeli hareket yaptığından dolayı D eşittir bir bölü iki A T kare formülünden yararlanırsak D mesafesi azaldı. D mesafesi azaldı. İvme arkadaşlar arttı, aradaki ivme. T'yi düşünelim. Bir kere T, D azalınca azalacak. E, A artınca da azalacak. Yani ikisinin e, bu şekilde değişimi T'yi azaltacak bir değişimmiş. Hmm, T'de o zaman azalma gerçekleşecek diyoruz. İvme artar, e, hız değişmez, zaman azalır şeklinde olacak. O halde ivme artar, e, hız değişmez, T azalır. Cevap E seçeneğindeki gibi olur diyeceğiz. Birbirlerine paralel X, Y, Z iletken levhaları gerilimleri üç V ve dört V olan üreteçlere şekildeki bağlanmıştır. K noktasından serbest bırakılan artı Q yüklü cisim Y levhasındaki delikten geçtikten sonra Z noktasına ulaşamadan geri dönüyor. Noktalar arası uzaklık eşit olduğuna göre cisim nereden geri dönmüştür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi birinci aralıkta buradaki yüklü parçacığımız artı Q yüklü parçacığımız e, ne yapıyor? Paralel levhalar arasında hareket ederken üç V'lik gerilimde hızlanıyor. Çünkü artı levha bunu bu taraftan diğer tarafa doğru eksiye doğru itmeye çalışıyor. İkinci üreticimize gördüğünüz gibi ters bağlanmış. O da ne yapacak? Onu yavaşlatıp durdurmaya çalışacak. O zaman birinci aralıkta aldığı enerji, bakın başlangıçta serbest bırakılan bir cisimden bahsediyoruz. Serbest bırakılan bir cisim var. Belli bir ilk hızla atılmamış, serbest bırakılmış. O halde arkadaşlar birinci aralıkta aldığı Q çarpı levhanın başından sonuna kadar gittiği için gerilimin tamamını kullanıyor. üç V.
Eşit e, eksi diyelim, eksi diyelim. İkinci aralıkta verdiği enerji yük çarpı iki nokta arasındaki potansiyel fark V K L diyelim, bilmiyoruz onu. Veya V X Y diyelim, V X Y eşit olacak, gidip duracak. O zaman arkadaşlar bu V X Y'nin buradan üç V değerinde eşit olması gerekiyor mu? Yani aldığı gerilim kadar ikinci aralıkta vermesi gerekiyor. V X Y o zaman üç V olmalı diyoruz. Peki bizim gerilimimiz toplamda dört V mi? Bakın burayı da dört eşit bölmeye ayırmışlar. O zaman bir, iki, üç bölme gidersek dört V'nin üç V'lik kısmını kullanmışız. Yani dörtte üçünü kullanmış oluruz. dörtte üçü de arkadaşlar üç V'ye eşit. Yani üç V'lik gerilimi kullanması için T'ye kadar gidebiliyormuş arkadaşlar. Enerjisi orada bitiyor, sıfırlanıyor, artık geri dönüyor ve bu şekilde bir harmonik hareket yapıyor. Ondan dolayı da arkadaşlar cisim üç V'lik gerilimi ancak T noktasına geldiğinde kaybediyor. dördün dört bölü üç kısmı arkadaşlar. Bakın dörtte üçü. O zaman demek ki cevap T noktasından geri döner diyeceğiz. Bu gerilimi e, tekrar sıfırlayabilebilmesi için e, bu şekilde T noktasına kadar gidebildi.